Evet, çok kıymetli Lütuf Derneği takipçi, değerli hayırseverlerimiz, Afrika, Uganda, Sira köyünden Esselamu Aleyküm. Değerli kardeşlerim, değerli Lütuf Derneği takipçi, kıymetli hayırseverlerimiz, çalışmalarımız devam ediyor Lütuf Derneği olarak. Bugün bulunduğumuz yer Uganda'nın doğusunda yer alıp Busembatya, Busembatya bölgesindeyiz. Sira köyündeyiz kıymetli hayırseverlerimiz. Evet, ne güzel. Şifa su kuyumuzu, şifa su kuyumuzu tam hastanenin önünde koymuş bulunuyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun kıymetli hayırseverlerimiz. Rabbim sizlerden razı olsun. Evet, tam hastanenin arkadaş gösterecek aşağı aşağı var böyle diyelim abi. Evet, tam hastanenin önüne koymuş bulunmaktayız. Rabbim sizlerden razı olsun kıymetli hayırseverimiz. Kuyumuzun açılmasına vesile olan kıymetli hayırseverimiz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim maddi manevi önünüzü açsın. Rabbim iş yerinizi rast getirsin kıymetli hayırseverimiz. Rabbim bu çocuklarımızın, bu kardeşlerimizin, bu annelerimizin, bu babalarımızın dertleri var olup da bu derdi dermanı çıkaran Allah'ın izniyle sizler olduğunuz gibi Rabbim nasıl sıkıntınız varsa, nasıl belalar varsa, kazalar varsa Rabbim inşallah sizi muhafaza eylesin. Rabbim sıkıntılarınızı gidersin inşallah Allah'ın izniyle. Evet, merhume Nazire Elmas kardeşimize e, hediye edilmiş olup Rabbim merhume kardeşimizin ruhu merhametle eylesin. Derecesini âli eylesin inşallah. Rabbim Murat Elmas kardeşimizden de razı olsun inşallah. Allah kabul etsin yapmış olduğunuz bu güzel hayır. Rabbim inşallah daim kılsın. Rabbim daim kılsın. Allahümme amin. Allahümme amin. Ya Şafi, bu kuyuyu açarak inşallah hastalara susuzluk ve muhtaçlara susuzluk çekenlere su ulaştıran her sahiplerimizin her damla su sadaka cariye sevabı alması nasip eyle. Şifa bekleyen hastalara bu sudan içtikçe şifa ihsan eyle ya Rabbi. Dertlerine deva, verenlerine sıhhat ver ya Rabbi. Allah'ım bu sudan içen her canlının duasını, bu hayrı yapanların inşallah medefen nur ve rahmet olarak yaz ya Rabbi. Hayır sahiplerine sağlık, afiyet, huzur ve bereketli ömürler nasip eyle ya Rabbi. Ey merhametlisin, en merhametlisi. Aa, bu kuyudan içen her hasta, her muhtaç, her mazlum vesilesiyle kıyamete kadar sevap kazandıracak bu hayır nasip eyle ya Rabbi. İnşallah eğer e, hayır sahiplerimizden vefat edenler varsa kendilerine inşallah rahmete muamele eyle ya Rabbi. Makama cennet eyle ya Rabbi. Hayatta olanlara da uzun, sağlıklı ve bereketli ömür ihsan eyle ya Rabbi. Amin ya Rabbul Alemin. Amin ya Rabbul Alemin. Kıymetli hayır severimiz, çok fazla uzatmayacağım. Çok fazla bekletmeyeceğim. Rabbim inşallah e, yaptığımız bu güzel ameli kabul eylesin. Evet, göreceğiniz gibi kıymetli hayırseverlerimiz, arkamızda da okul, okul öğrencilerimiz de vardır. Arkamızda da okul öğrencilerimiz de vardır. Bunlar komşu okuldalar. Komşu okuldalar. Yani komşu dediğime bakmayın. beş yüz metre altı yüz metre uzaklığında yer almaktadır okul. Onlar da burada kuyu açacağımızı duyduktan sonra geldiler. Onlar da ayrıyeten kendilerince başvurarak onlar da su kuyu istemişler. Böyle öğrencilerimiz için baştaki kuyularımızda anlattığım gibi kıymetli hayırseverlerimiz, öğrenciler Ders arasında temel eğitim şey temel eee, neydi temel bilgiler dersi gibi ya da eee, neydi subhanallah unuttum. Yani Türkiye'de normal dersleri koyduğumuz gibi pro, programda normal dersleri koyduğumuz gibi burada su tahsilat gibi bir ders oluyor. Öyle bir şey. Yani bugün birinci sınıf suyu tahsil ediyorsa yarın ikinci sınıf öğle arasında kullanacak suyu girip tahsil ediyor. Kıymetli hayırseverlerimiz, orada su kuyu da açtığımızda Allah'ın izniyle böyle derdi ortadan kaldırmış oluruz. Buradaki öğrencilerimiz de rahat bir şekilde derslerini görüyor olacaklar Allah'ın izniyle. Çok fazla konuşmayayım inşallah. Öncelikle suya bir bakalım Allah'ın izniyle. Ondan sonra kuyumuzu köy sakinlerine tahsil bırakalım. Allah'ın izniyle ve Kur'an suyu kovana yumburanga mumpo muzira.